Usul bir adamın heva ehli olup olmadığını ayırt eden şeydir. Kendisini bağlayan bir kaide yok. İstediği yerde istediği gibi konuşur. Usul olmadan da vusul olmaz. O kadar müthiş bir din ki İslam dışarıdan bakıldığında diğer dinlerden çok başka mekanizmalarla çalışıyor. Mesela yeni ateizm dediğimiz şey şu. Din geri kalmanın kaynağıdır. Yok edilmesi gereken bir şeydir. Kötülükler ondan neşet eder. Ehl-i sünnet bunlar içerisinde en makul, oturulup konuşulabilir, kaideleri belirgin, tekfirden daha uzak olan fırkadır. Yahudiler şöyle inanıyorlar. Hayız olan kadın pistir. Verdiği yemek yenmez, aynı yerde durulmaz. Bana dedi ki Altay Cem şu konunun hükmü nedir? Haramdır dedim. Gitti helaldir dedi. Gitti sünnettir dedi. Şu avam ne yapacak abi? Allah bu adam korkmasını istemeseydi o ayeti öyle indirmezdi. Korksun abi, ben ebedi cehennemlik olacak mıyım diye korksun bir adam yani. Reddedip kabul ettiği şey o kafasındaki tasavvur. Ben oraya giremiyorum. İş ahirete kalıyor.
YCD'nin katkılarıyla hazırlanan Bildiğin Gibi Değil başlıyor.
Merhaban bikum ya. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz kardeşler. Bir önceki videoda şey konuştuk. Dedik ki aslında iddialı da çok da genelde söyleniyor mu? Var yazılan yakın dönemde de. Hani iddialı bir şeyle bitirdik. Dedik ki yeni ateizm. İşte yeni ateizm dediğimiz militan ateizm hocam. Bu yanlış anlaşılıyor. Yani yeni ortaya çıkmış ateizm değil. Bunu da böyle kısaca bir arka planını verelim ki cevap verdiğim soruların çoğu bu olacak. Aslında bu şöyle oldu. Normalde Soğuk Savaş döneminde her ülke hocam dünyayı kutuplaştırır. Yani ABD diyor ki ben NATO'yu kurdum. Bütün dünya arkamda, bana şöyle yardım edeceksiniz vesaire. Şimdi Gorbaçov döneminde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yıkılınca mesela şunu diyebilir NATO ülkeleri. Tamam abi, tehdit kalmadı. Yani biz sana neden vergi vermeye devam edelim? Bu her zaman yani politikanın temelinde, dinamiklerinde olan bir şeydir. Mesela Antik Yunan'da da şey var, Delos Birliği var Atina'nın mesela. Bu şekilde kullanıyor Sparta tehdidine ya da Pers tehdidine karşı. Dolayısıyla tehdidin bitmesi bir ülke için iyi bir şey değildir. Tehdidin çok güçlü olmaması ama var olması politik konuşlanma açısından faydalı. Soğuk Savaş'tan sonra Rusya piyasadan çekilince tam o yıllarda, yani 90'ların sonlarında şöyle bir şey geldi. Hatta bunlar resmi ağızlardan da geldi dışişleri düzeyinde. Yani Soğuk Savaş bitti, Rusya tehdidi ortadan kalktı diye, komünizm tehdidi ortadan kalktı diye çok rahatlamayın. İslami cihadizm vardır ve bu çok tehlikeli bir şey. Bu zarar verecek bir şey. Ondan sonra işte 11 Eylül, Afganistan, Irak vesaire diye gitti. Yani dolayısıyla bu bir diri kalma faaliyeti. Propagandası da bu yıllardan sonra çok yaygınlaştı. Yani bütün dünyada baktığınızda mesela Turan Dursun profil birisini belki 1950'de bulmak daha zor. 1970'te bulmak daha zor. Çünkü buradaki anlatı şu, yeni ateizm dediğimizde klasik ateizmden, yani normal ateizmden ayırmak için söylüyorum bunu. Normal ateist mesela şöyle diyebilir. Ya din yanlış ama benim hayatımda çok önemli bir şey değil bu. Annem babam dindar. Ben onlarla iyi geçiniyorum. Böyle böyle pratikleri var. Benim için problem değil, sorun değil. Bu bir ateizm çeşidi. Ama yeni ateizm dediğimiz şey şu. Din geri kalmanın kaynağıdır. Yok edilmesi gereken bir şeydir. Kötülükler ondan neşet eder. Ahlaksızlık ortaya çıkarır. Bilime engel olur.
Vesaire gibi bir anlatıyla dinle savaşma sadedinde, hatta buna şey diyorlar Batı literatüründe, militan ateizm deniyor. Yani Türkiye'de yaygınlaşan şey aslında bir çeşit ateizm mi, bu tartışılabilir. Ama yeni ateizmin arttığını kesin biliyoruz. Militan ateizm yani. Kastettiğimiz şey bu yeni ateizm derken. Yeni ortaya çıkmış bir şey anlamında söylemiyorum. Bu ateizm çeşidi özellikle gençlerde de gördüğün şekliyle hadis inkarcılığı ve selefiliğin, yani selefilik doğru bir tabir olmuyor. Ya selefilik tabirini böyle vererek şey yapmak istemiyorum çünkü selefi alimler var. Eskiden mesela muhaddis ulemanın çoğu selefidir. Dolayısıyla orada böyle toplam bir paket işini almak doğru olmuyor. Yani tekfirciler falan böyle bir alt sınıflamaya gidilmesi gerekiyor mevzuda. Buna daha bir şey tabiri, neo selefi gibi bir tabir icat edeceğim. Kullanılıyor da ara ara ama kastettiğim şey şu. İşte klasik mesela İmam Buhari selefidir abi. Yani orayı da bir ayırt etmek gerekiyor. Var çünkü Ahmet bin Hanbel hatta selefilerin şeyi sayılabilir. Burayla o bağlantıyı ayırdığımız zaman daha sağlıklı düşünmeye başlarız. Kastettiğim şey nevzuhur olan bir şey. Mesela belki Vehhabilik daha doğru kullanılıyor mesela. Daha iyi bir tabir olabilir. Çok daha nevzuhur modernist bir harekettir yani Vehhabilik. Osmanlı'ya o ayağa kalkışıyla işte hilafet Kureyş'tendir, sen halife değilsin, ben sana karşı işte huruc ettim. Bak ne bu? Bu aslında haricilikle de benzer. Bunların bütün tamamının düşünme sistematikleri benzer. Ben mesela şöyle anlatıyorum. Abi bu aynı adamın düşünme sistematiğini geliştirmeden birbirinin içine geçmesi. Ya adam diyor ki ben işte hadis inkarcısıydım, şey oldum, tekfirci oldum. Tekfirciydim, ateist oldum. Hadis inkarcısıydım, ateist oldum. Bunlar birbirine benzer şeyler. Çok derin farklar yok arada çünkü adam kademe atlamadı. Hala aynı sistematikle düşünüyor. Mesela ben ateistken Müslüman oldum ve selefi oldum yani. Çünkü o kadar soyut gitmişim usulde. O yüzden şey zannederler. Mesela işte bir hadis inkarcısı ateist olur falan. Böyle bir geçiş yok. Burada bir düşünme sistematiği ve bir adam var. Bir adamın tekamül süreci var aslında. Bu nereden benzer? Mesela çok bariz bir örnek söyleyeyim. Hadis geldi. Zahir mana, lugattan gelen mana yani. Kabul etti ve mealciliğini yapmaya başladı. Sen Resulullah'tan iyi mi biliyorsun dedi mesela adam sana. Kim bu? Vahabi. Bu şekilde düşünüyor. Yani diyor ki mesela sen İmam-ı Azam'ın fetvası senin için Resulullah'ın sözünden daha mı değerli? Diyen adam hadis var kabul ettim evet sonucu. Ayet var kabul ettim ve sonucu. Kur'ancı adam. Adam Kur'ancı oldu. Allah diyor bunu. Siz sünni müşrikler diyor. Aynı dil aslında bak saldırganlık da değişmiyor. Çünkü o tahammülsüz dar yani karnı dar. Şey değişmiyor. Sadece görüntüde mesela daha şey görünüyor. Modernist ve daha yumuşak görünüyor. Aslında daha yumuşak değil. Çok sert bir dili var ve tekfir ediyor. Allah'tan başkalarına tapanlar diyor mesela bana. Sen mezheplere tapıyorsun diyor. Alimleri put edinmişsiniz falan diyor mesela. Tamam şimdi. Aynı dil aslında. Ayet var. Bu sonuca gittim bu. Veya hadis var. Bu sonuca gittim sonucu bu. Mesela ayet var. Tersine düşün. Zorluyor. Kabul etmedim. Ha böyle bir mana mı olur? Yeni ateist. Katman olarak geçmiyor. Zahir mana. İlk gördüğü, ilk algıladığı şey Hazreti Ali'nin hani mesler üzerine mes konusunu konuştuk ya. Onun gibi. O mana var, başka mana yok. Allah bunu söyledi. Kabul etmedim. Yeni ateist. Hadiste yap mesela tersini. Peygamber bunu mu söyler? Ha ha ho. Kabul etmedim. Hadise yaptığı şey aynısını ayete yapsa yeni ateist olur.
Mesela Nuh Aleyhisselam 950 yıl yaşadı diyor. Hadis olsaydı inkar ederdi. Düşünme sistematiğinde daha fazla bir derinlik yok yani. Aynı mantık aslında. Mesela atıyorum Kur'an'daki kadınlarla ilgili ayetler hadis olarak gelseydi inkar ederdi. Bunun akla münafi olduğunu zannediyor. Çünkü akıl nedir, ne değildir bilmiyor. Akıl deyince kastettiği şey aslında tam da bugün anlaşılan işte heva, işte bana böyle göründü, hoşuma gitti, hoşlaştım gibi anlamlar. Bundan da hoşlaşmadım, Allah böyle bir şey söylemez gibi bir şey, yüzeysellik var burada. Ya ehl-i sünnet dediğimiz şeyi aslında ayırt eden ne? Burası önemli. Bunların böyle hepsi ehl-i sünnet dışı falan. Bu çünkü istismar da Türkiye'de edilen bir konu yani. Ehl-i sünnetin dört başı mamur bir tanımını yapmak zor. Ama ne olmadığı belki daha üzerine konuşmak kolay olabilir. Birincisi abi ehl-i sünnet gerçekten bunlar içerisinde en makul, oturulup konuşulabilir, anlaşılabilir, dili yumuşak, kaideleri belirgin, tekfirden daha uzak olan fırkadır. İlk dönemde de böyleydi, bugün de böyle. Mesela Havariç, hariciler tekfircidir abi. Mutezile mesela bizde akılcı gibi lanse edilmesine rağmen çok tekfircidir. Büyük günah işlersen seni ebedi cehennemlik görür. Ehl-i sünnet der ki biz bunu bilmiyoruz. Allah'a kalmış işi. Mesela çok daha yumuşak. Bir diğeri şu, ayıran önemli şeylerden birisi usuldür hocam. Usul dediğimiz şey şu, asıllar yani. Biz ne yaptık mesela? Dedik ki din budur. Biz bununla dine girdik. Dini böyle anlıyoruz. Aynı usulü, o genel kaidelerimizi metin yorumlarken de kullanıyoruz. Bak bu serinin içerisinde yaptık bunu. Kaçıncı video olduğunu anımsamıyorum ama dedik ki ayetten gittiğin zahir mana akılla çalışsa deriz ki biz akıl üzerine kurduk dini. Burada bir aslımız var bizim. Aslı bırakamayız. Veya ayet üzerine gittin, bir mana geldi gözüne. Aslında bunların tamamını şey diye tanımlıyorlar arkadaşlar. Çok güzel bir tanımlama benim. Çok hoşuma gidiyor. Ehli heva diyorlar. Mesela ehli bidat da dese işte gavur da ehli heva diyor önce. Bu adam hevasıyla düşünüyor. Rasyo ile gitmiyor yani konuya. Mesela ayetin önüne geldin, hoşuna gitti, kullanıyorsun. Aynı kaide hoşuna gitmeyecek şekilde çalıştırılsa kullanmıyorsun. Bu hevadır. Mesela bir misal vereyim. Ben bunu ilk YouTube kanalı açtığım zamanlarda Mustafa İslamoğlu'nun bir örneğine cevap olarak vermiştim. Metinde şey diyor, tamam şimdi Mustafa İslamoğlu'nun klasikte gelse ayet lafzı ve bir hadis. Hadisi kabul etmiyor. Çatışıyor gibi görünse. Tabii bu uydurmuşlar, Kur'an'a aykırıdır. Bir örnek mesela. Diyor ki ayet-i celle. Hayızdan bahsediyor. Hayızlı kadınlardan. Ve tam olarak ibare şu. Bak hani biz Kur'ancı gidiyor olsak. Benim zaten söylemek isteyeceğim şey şurası. Burada tek bir bu sonuç doğru değil. Ama usul olmadığını göstermek açısından. Yani hoşuma gidiyor benim bu. Mesela ben modernist değilim işin aslı. Yani her şeyimi popüler dünyaya uydurmaya çalışmıyorum. Kur'an'dan da bir şeyler almaya çalışıyorum. Böyle bir iddiadayım. Ayet-i Celle dedi ki Hayız olduklarında kul huve ezen, o bir ezadır hayız. Fe'tezilun nisa'e fil mahid. Hayız olduklarında kadınlardan itizal edin, uzaklaşın. Ve la tekrabuhunne, onlara yaklaşmayın. Hatta yethurne, temizlenene kadar onlara yaklaşmayın. Ayette bir lafız var. Şimdi ehl-i sünnetin neden çalıştığını anlatacağım aslında. Bir lafız var değil mi? Ayette ne diyor? Kadınlara yaklaşmayın, uzaklaşın. Biz bunu nasıl anlıyoruz ehl-i sünnet olarak? Diyoruz ki bu cinsel ilişkiden kinayedir. Kastedilen şey cinsel ilişkidir. Peki neden buna çıktık? Hazreti Ayşe dedi ki hayızken Efendimiz'e yemek verirdim, yanına giderdim. Bana bir şey demezdi. Mesela benden uzaklaşmaya çalışmazdı. Aynı battaniyede otururduk. Hazreti Ayşe anlatıyor bunu. Aynı battaniyede oturduk. Peki işin ilginci şu. Hazreti Ayşe neden böyle bir şey anlatıyor? Sebebi şu, Yahudiler şöyle inanıyorlar. Hayız olan kadın pistir. Hayız bir necasettir. Verdiği yemek yenmez. Aynı yerde durulmaz. Vesaire diye inanıyor Yahudiler. Şimdi ben olsaydım. Mesela hatta şey vardır Mustafa İslam'ın çok meşhur. Diyor ki namaz nasıl kılıyorsun diyorsun adama. Diyor Yahudiler de kılıyordu. Yahudi namaz hocası diye bir şey çıkarıyor mesela. Diyor ki Karaim Yahudiler onlar da. Ortodoks bir Yahudilik değil yani. <laughs> Bu civarlarda yaşamış, bizden etkilenmiş bir Yahudilik çeşidi. Hani oradan Yahudi uygulamasıyla bize pratik de çekiyor. Bak hocam usul olarak bu adamın batıl olmasına yeter. Ben diyeceğim ki sen Yahudilerin amelini dinde delil kabul ettin. Yahudilerin bu konudaki ameli kadınların necis olduğunu kabul etmek. Ayetin lafzının zahiri de uzaklaşın yaklaşmayın diyor. Senin bu hadise demen lazım ki bu hadis Kur'an'a aykırıdır. Kabul etmiyorum. Kadın necistir. Hayız olduğunda onunla aynı yerde oturulmaz. Neden demiyorsun bunu? Çünkü usul yok. Bu hevaya hoş gelmez. İstediği yere vardırmıyor sonuç. Ama bu burada çalışmamasına rağmen bunu her yerde kullanır. Bu Kur'an'a uymuyor kardeşim dediği her hadiste aynı mantık var aslında. Dolayısıyla söylemek istediğim şey şu: usul bir adamın heva ehli olup olmadığını ayırt eden şeydir. Hatta şeyde de İmam Şatibi'nin de güzel bir sözü var. Yani heva ehline baktığınızda diyor bir usullerin olmadığını görürsünüz. Kendisini bağlayan bir kaide yok. İstediği yerde istediği gibi konuşur. Usul olmadan da vusul olmaz. Yani varamazsın bir yere. Hevada başlarsın, hevada biter. Yani burada bir diğer şey de şu. Biz dedik ki bu çok toleranslıdır. Bu çok anlatılıyor. Mesela çok da manipüle edilen bir konu. Yani İslam kendi içinde toleranslı bir din midir? Bir şey sanki sabah akşam Müslümanlar birbirini kesti yüzyıllar boyunca. Yok yani çok nadir. Batı tarihinden gene geliyor işte. Dinler savaşların sebebidir falan. Batı tarihi için bile manipülatiftir de böyle bir şey de yok bizim geleneğimizde. Mesela biz kendi aramızda yıllarca tartıştık. Bak yüzyıllarca bu meseleleri tartıştık. Bugün çok daha soft bir noktadayız, onu da söyleyeyim. Çok daha az tartışıyoruz. Çünkü eskiden bir politik derdimiz yok. Güçlüyüz. Değil mi? Güçlüyüz. Burada oturuyoruz. Ve Hanefilik, Şafilik tartışıyoruz. Gerçekten tartışıyoruz yani. Usulünü bilen var. Hanefilik daha doğrudur diyen var. Şafilik daha doğrudur diyen var. Eşarilik daha doğrudur diyen var. Kendi aramızda tartışıyoruz çünkü dışarıyla bir derdimiz yok zaten.
Aslında şey yani üzüm <laughs> yiyoruz yani. Keyfimiz yerinde. <laughs> Şimdi bugün böyle bir vaktimiz yok. Daha soft bir şeydeyiz. Ama birbirimizi tekfir etmedik, öldürmedik. Hanefilik, Şafilik savaşı çıkmadı. Tamam, bu çok marjinal. Adam 2000 yıllık tarihi alıyor. Bütün dünya coğrafyasında birkaç örnek bulup marjinalize ediyor konuyu. Yanlış yani. Genel uygulama, genel teamül böyle değil. Mesela bunun çok klasik bir örneği şudur. Dersin ki mesela Gazali filozofları tekfir etti. Çok sansasyonel bir konu yani. İbn Sina'yı tekfir etti. Bu İslam'da karanlığın sebebi oldu falan, tamam mı? Adam tekfiri de şey düşünüyor işte Hristiyanlıktaki aforozla zihninde denkliyor. Diyor ki İslam da aynen Hristiyanlık gibi baskıcı bir dindir ve düşünceyi engeller falan. Abi Gazali İbn Sina'yı tekfir etti, ne oldu? Ne oldu? Öldürdük mü yani İbn Sina'cıları? Hapse mi attık hepsini? Yok mu oldu İbn Sina'cılık? Yok. Gazali İbn Sina'yı tekfir ederken bile onda fazilet addettiği bütün özellikleri kabul etti. Ve bunu sarihçe belirtti. Mesela dedi ki mantık şeyi olmayanın ilmi yoktur dedi. Kendi bilgisine güvenemez dedi. Mesela İslam'a mantığı, formel mantığı sokan adam Gazali'dir hocam. Ve bu çok İbn Sina'cı bir şeydir. İbn Sina'cı bir mantıktır. Onun dışında mesela bunlarla da sakın bilimsel meseleleri tartışmayın. Bu adamlar bilim de yapıyorlar çünkü gözlem falan yapıyorlar, gök kürelerini falan. Bizim derdimiz bu meseleler değil, biz bunlarla ilahiyat tartışıyoruz dedi. İşin daha ilginci şurası. Gazali sonrasına Gazali'nin etkisinden daha fazla etkisi var İbn Sina'nın. Mesela bizim Gazali'den sonra burada ikinci derste iki tane adam okudum küçük. Bunlar çok önemlidir bizim kelamımızda. Birisi Gazali, diğeri Fahrur Razi. Peşi sıra gelir. Fahrur Razi nasıl anıyor biliyor musun hocam İbn Sina'yı? Ki bizim geleneğimizde de genel olan şey budur. İmam Gazali'nin tekfir ettiği bir şahsı. Şeyhur Reis. Büyük reis, şeyhlerin reisi dedi ki, büyük reis dedi ki. Bu bir övgü sıfatıdır bizde. Bizde böyle bir gelenek yok hocam. Sen beni tekfir ettin. Bak insanlar şey sanıyor, biri birini tekfir etti. Ya sen beni tekfir ettin. Politik gücün ne? Ya ne yapabilirsin? Ben de seni tekfir ederim. <laughs> Çok karnım ağrırsa ben de seni tekfir ederim. Beni bir sürü kişi tekfir etti. Başıma bir şey gelmedi. Çünkü İslami sahada güçle ulema arasındaki şey bağlantılı ve peş peşe giden bir şey değil. Sen beni tekfir edersin, ben de seni tekfir ederim. Derler ki niye tekfir etti? Çok yanlış bir şey falan. Bu düzlemde gider konu. Ama mesela bu Hristiyanlıkla aynı değil. Adam o tarihten getiriyor konuyu. En baştan söylemek istediğim şey şu. Biz din dediğimizde anladığımız şey İslam değil, Hristiyanlık. Papa seni aforoz etti. Sen papayı aforoz edebilir misin? Edemezsin. Bunun bir şey yok. Çünkü kilise yanılmaz, hata etmez, doğru ve yanlış konusunda hatalı tercihte bulunmaz. Bu neye benziyor? Şia'ya benziyor. Masumdur hocam kilise. Kilise masumdur. Kilise seni aforoz ederse sen dinden çıkarsın. O dine inanan herkese göre çıkarsın. Malın mülkün müsaade edilir. Hristiyan mezarlığına gömülemezsin. İnsanlar senin adını güzel bir şekilde anamazlar. Sen bir kafir olursun. Ve hiyerarşik bir din, mesela İslam'da hiyerarşik bir din değil İslam.
Nasıl söyleyebilirim? Mesela ruhbanlık yok. Mesela bunu canlı yayında şey yapıyorsun. Adam diyor ki İslam'da ruhbanlık var kardeşim. Ben bir adam görüyorum onu çok seviyorlar diyor. Aynı şey değil lan. Bilmiyorsun yani. Ruhbanlık nedir bilmiyorsun. Yani orada gerçekten bir hiyerarşi var ve alt psikopoz, üst psikopozdan alt makamda bilgi olarak. Mesela bugün şeyde düşündüğün zaman ulema böyle anlaşılmaz mesela. Sen dersin ki ya Gazali merhum böyle söylemiş ama Fahru Razi bu şekilde dedi. Razi haklıdır. Mesela Razi bir şey söyler. Bizim ulemamız der ki muhakkiklerin görüşüne göre Razi'ninki yanlıştır. Bunu söyletir sana. Bir papa hakkında bunu söyleyemezsin. Papanın aforoz etmesiyle İslam'daki tekfir çok başka mekanizmadır. O yüzden Sünnilik burada çok toleranslı. Hatta bazı yazarlar var şey diyor. Neredeyse anarşiye varan bir fikir özgürlüğü var diyor. Anarşiye varan bir fikir özgürlüğü var. Kim karar verecek? Ben içtihat ettim. Sen de içtihat ettin. O da içtihat etti. Kim karar verecek hocam? Bak şimdi o kadar müthiş bir din ki İslam. Dışarıdan bakıldığında diğer dinlerden çok başka mekanizmalarla çalışıyor. Mesela içtihatlar ettik hocam. Bir tane avamdan bir insan geldi. Bana dedi ki Altay Cem şu konunun hükmü nedir? Haramdır dedim. Gitti helaldir dedi. Gitti sünnettir dedi. Tamam mı? Şu avam ne yapacak abi? Delili anlayacak mı? Ben delili anlatsam anlar mı avam? Anlamaz. O anlatsa anlar mı? Anlamaz. O anlatsa anlamaz. Ne yapacak? Sana fetva verseler de, sana fetva verseler de, sana fetva verseler de dönünce vicdanına sor diyor. Burası rahatsızsa. Sana ne yaptı? Bireysel müthiş bir alan tanıdı. Bir dinin hocam konuştuğu sahalar kadar konuşmadığı sahalar da çok mühimdir. Neyi konuştuğun kadar neyi konuşmadığın da mühimdir. Çünkü bıraktığın sahada boşluk bırakıyorsun. Allah unutkan değil diyor Resulullah. Söylemediği şeyi de bırakın, sormayın sürekli. Vicdanına bıraktı konuyu yani. Gerçekten nasıl bu işi çözebilirsin? Adam fetva verdi. Gerçekten de sen biliyorsun ya bu iyi bir adam yani kötü bir alim değil. Niyeti iyi, temiz. Öbürü de öyle. Farklı düşündüler. Biri içini gıdıkladı, yapmadın. Birisi sanki çok takıyormuş gibi geldi. Öbürü daha şey. Bu kadar hocam. Nasıl karar verebilirsin? Aynı mezhepten diyelim. İkisi de Şafii. Olur. Mezhep içinde de ihtilaf olur. Hanefiler yani insanlar da onu şey sanıyor mezhepleri. Hani her biri blok aynı şey. Yok. Yani mezhep içinde de ihtilaf olur. Hanefiler arasında bir sürü ihtilaf var. Dolayısıyla hocam sana orada kişisel alanda müthiş bir vicdan hürriyeti sağlıyor. Bir diğeri şu. Bu vicdan hürriyeti kısmını biz kavramakta zorlanıyoruz. Dini çok şey alıyoruz. İşte fıkıh, akaid ekseninde ki bunlar aslında Müslümanların politik sorunlarını çözüyor dönemde. Yani fıkıh dediğin hukuk işte. Anayasa Mahkemesi başkanı mısın sen? Yani sen normal Müslümanla konuşurken Anayasa Mahkemesi başkanı diliyle niye konuşuyorsun? Yani fıkıh bu aslında. Yani niye bir hakim diliyle konuşursun ki normal Müslümanla konuşurken? Veya işte akaid. Yani bir adamı tekfir etmenin aslında normalde karşılığı bizde. Sen bizim politik topluluğumuza dahil değilsin. Biz seninle omuz omuza yürümüyoruz. Seni kendimizden addetmiyoruz. Safımızı bozduğunu düşünüyoruz. Ya da sen kendin bunu deklare ediyorsun. Ben sizle beraber yürümüyorum. Sizden değilim diyorsun. Aslında bunun anlamı budur. Ve akaid ve fıkıh dünyayı tanzim eder. Klasik akaid yani bizim akaidimiz. Ama uhrevi olan da bireye o kadar alan açıyorsun ki hocam. Mesela tasavvur diyorsun hocam. Bu mantıkta kullanılan bir tabirdir. Tasavvur ve tasdik. Sen bir şeyi hayal ediyorsun, sonra onu reddediyorsun. Hayal ettiğin bir şeyi reddediyorsun. Hayal ettiğin şey benim hayal ettiğim değil. Biz bu kelimeyi aynı manaya yüklemedik. Ben bunu adamla oturup şey tartışmazsın mesela. Bu kelimeyi mevzu o değil. Senin söylediğin şey değil dersin.
Çünkü adam mesela şöyle olsa, şeytana bir kelime koyup ismine, mesela kelimesini değiştirse ve onaylasa ya da reddetse bunun bir anlamı var mı bizim için? Yok. Kabul edip reddettiği şey bizimkiyle aynı değil. Mesela burada ne yapman gerekiyor o zaman? Adamı tebliğ edeceksin. Kendini düzelteceksin. Mesela İslam tarihinde şey derler klasik dönem fetvalarında. Tevbeye davet edilir. Bunun anlamı şu. Sen ne anlıyorsun bundan kardeş? Mesela adam dedi ki namaz dedi, saçma sapan bir anlam yükledi. Namaz yoktur İslam'da dedi. El fazla küfür basın. Sen de bu adam kafir oldu. Ne yapacaksın adamı? Alacaksın kardeş, sen namaz deyince neyi kastediyorsun? Doğru şeyi anlıyor musun? Namazın Kur'an'da yazdığını biliyor musun? Adam tasavvuruyla uğraşıyorsun yani. Tasavvurunu düzeltmediğin bir şeyin tasdikiyle uğraşmıyorsun. Bak bu adama dünyada mesela şöyle yapabilirsin, düzeltirsin. Mesela politik fetvalar anlaşılsın diye söylüyorum. Politik olarak dersin ki mesela Hristiyan. Adam tamam şimdi Hristiyan mesela adama diyorsun ki Hazreti Peygamber peygamber midir? Hayır diyor, Allah böyle bir elçi göndermemiştir. Neden diyorsun? Çünkü diyor pedofildir diyor. İşte teröristtir diyor. Tamam mı işte şöyle kötü bir adamdır, böyle kötü bir adamdır. Kardinaldi, papa oldu diyor. Tamam mı şimdi? Sen de diyorsun ki adama kardeş o değil. Bizim seninle düzeltmemiz gereken şey Muhammed Aleyhisselam bu değildir. Bak bu adama mesela gavur diyor musun? Gavur diyorsun değil mi? Hristiyan adam. Neden? Dünyada çünkü sana bir politik şey sağlıyor. Kategori sağlıyor yani. Ben bu adamı ona göre muamele edeceğim. Ama ahirette bu adamın reddettiği tasavvurdan dolayı buna tebliğ ulaştı mı? Bu bir soru mesela. Ya bu adam gerçekten tebliğin kendisine ulaştığı bir mükellef mi, değil mi? Tartabilir misin bunu dünyada? Tartamazsın hocam. Ahiret işi o kadar ahirete kalıyor ki. Dünyadaki şey sadece sen diyorsun ki evet bu adam gavurdur yani biz bunu... Ama ahiret işi ahirete kalıyor. Bu adamın tasavvurunun içeriğini belki de şöyle oldu. Adama gerçekten İslam anlatıldı. Adam bu anlatıyı seçti. O zaman da tebliğe ulaşmış olur. Belki de anlatılmadı yani. Bunu duyduk. Taşra'da köylü. Mesela bu çok sık sorulan bir sorudur. Hocam adam Almanya'da köylü. Ondan sonra şöyle şöyle iyi bir adam. Bu cehenneme mi ne bileyim ben ya. <laughs> Şimdi adama tebliğ ulaştı mı ulaşmadı mı? Çünkü ne yapıyor? Muayyen şahısa indiriyor. Bak zihin kırılması burada oluyor. Bana muayyen şahıs soruyor. Ama genel hükümden meseleyi çözmemi istiyor. Orada da sürekli o genel hükümle muayyen arasındaki gerilimden şey devşiriyor, anladın mı? İşte bir köylü var Almanya'da, o şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan, şöyle iyi bir insan, böyle bir insan. O ben kendi nefsimi öyle tartamıyorum yani. Öyle bir adam varsa Allah'la işi yani, ne bileyim ben. <laughs> Benim için dünyada bu kelime aralığını söylemesi lazım. Kelime şehadeti söylemesi lazım. Ben bunu bir dünyevi alert ve Müslüman kardeşlik şey olarak aldım. Yoksa bu kelimeyi söyleyip adam münafık da olabilir yani ahirette. Ben ne bileyim. Ahiretin hesabını sana dünyada yaptırmaya çalışıyor. Bu çok sık yapılan bir hatadır. Bir adam düşün. Dindar deyince gördüğü profil sadece şu hocam. Olabilir mi? Olabilir yani. Dindar ne? Camide dayak yemiş. Ondan sonra birkaç insan tarafından örselenmiş. Ağzı kokan bir adam. Sonra da gitmiş şeye, atıyorum bir bara deniz kıyısında. Orada takılmış hayatı boyunca. Şimdi bu adamın tasavvuru var hocam. Yani tasavvur, din deyince aldığı bir tasavvur var. Ve bundan ibaret olduğunu söyleyelim karikatürize etmek için. Bir adam daha var. Ulan babası çok iyi Müslüman adam. Çok bilge bir adam. Böyle onları koruyan, kollayan bir tip. Din deyince bu adamın tasavvurunda da babası var. Bu ikisi aynı sınavı vermiyor şu an.
Bu adamın tasavvurları bütün ömrü boyunca şekilleniyor. Gördüğü her ses, gördüğü her mimik, yaşadığı her an bu adamın tasavvurunu yüklüyor. Reddedip kabul ettiği şey o kafasındaki tasavvur. Ben oraya giremiyorum. Tartamıyorum yani. İş ahirete kalıyor. Benim için dünyevi bir alamet var lazım. O da kestini yiyeceğim. İşte gerekirse nikah kıyacağım. Gerekirse evleneceğim, cenazesine gideceğim falan. Bunun içinde alameti farika kelime-i şehadeti koyuyor. Bunu söylediği zaman bizimle kardeş olur. İşte o yüzden mesela ilk dönemde hem Mutezile hem hariciler ehl-i sünnete şey diyor. Yani mürciye derler. Mürciye şu demektir hocam. İrca etmek. İşi bırakmak, Allah'a bırakmak yani. Bilmiyorum abi. Allah'a bıraktım. Terk ettim bu meseleyi düşünmeyi. Yani büyük günah işledi adam cehenneme gider mi? Bilmiyorum abi. Allah'a bıraktım. Şimdi bak bazen şöyle bir hataya da düşüyoruz. Adam mesela büyük günah işliyor. Faiz ayetleri mesela. Ayet serisine baksan hepsi küfür ifade ediyor. Tekfir ediyor yani sanki lafızlar. İşte فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ ve rasulih. Bilin ki Allah ve Resulüne savaş açtınız. İşte iman edenlerseniz böyle yapın. Öbürünü şöyle yapacağız. Ebedi cehennem diyor. Halidine fiha diyor. Ebede, hatta ebede de geliyor. Ebedi cehennemde kalacaktır diyor. Şimdi biz bu ayete geliyoruz, tamam mı? Diyoruz ki hemen akaid çalıştırmaya başlıyoruz. Diyoruz ki bir adam büyük günahtan dolayı kafir olmaz. Evet olmaz yani. Bir adam faiz alıp verse biz ona dünyevi muamelede kelime-i şehadeti reddeden bir adam muamelesi yapmayız. Ama bu adam korksun mu? Adamın korkmasını da elinden alıyorsun. Yani akaidi getiriyorsun, adamın bireysel kalbine kadar indiriyorsun. Gerek yok abi, bu adam korksun zaten. Allah bu adam korkmasını istemeseydi o ayeti öyle indirmezdi. Korksun abi, ben ebedi cehennemlik olacak mıyım diye korksun bir adam yani. Veya işte ahirette münafık çıkacak mıyım? Biz mesela o kafaya da gidemiyoruz o yüzden. Diyorsun ki işte kelime-i şehadet her şekilde şey olur adam. Müslüman çıkar. Hazreti Ömer niye korkuyordu o zaman? Hazreti Ömer diyor Huzeyfe ben münafık mıyım? Demek ki korkuyordu. Yani sen bireysel kalbe indirdiğin zaman toplumsal mevzuyu kendine anayasa mahkemesi başkanı gibi hüküm vermeye başlıyorsun. Bu değil abi yani din de bu değil. Bu da şeye götürüyor insan işte mesela. Yahudileri anlatırken özellikle Ferisileri لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَ diyor. Onlar diyorlar ki ateş bize sayılı gün hariç asla dokunmayacaktır. Bundan eminler yani. Hatta Ferisilerin kınanması da büyük oranda şeydir. Ahlaki nosyonu kaybetmekten. Yani çok hukuka gidiyorsun sürekli, sürekli politik metinlerden ahlak çıkarmaya çalışıyorsun. Bu da sana o aslında Kur'an'ın vermek istediği eğime bükme, ümit ettirme, korkutma. Bunları terk ediyorsun. Mesela ben şeyi soruyorum sık sık. Ya diyor ki işte iki rekat namaz kılan tertemiz olur. Anasından doğduğu günkü kadar temizlenir. Yani insan hacca gidiyorlar düşün hocam. Aynı ümitle. Ya 1600 yılında düşün mesela. <laughs> Ben şey vardı çok komik işte bir arkadaş anlatıyor. Eski dönemde dedesi mi ne hacca gitmiş. Biz öldü sandık diyor. <laughs> 4-5 yıl sonra geldi diyor.
<laughs> Tamam. Şimdi aynı şeyi iki rekat namaza vaat ediyor. Biz mesela geliyoruz ya tabii böyle de işte iyi Müslüman olursan da şöyle de işte o kadar da buna da güven. Ya abi Allah Resulü senin düşünceni değil mi? Vaat etmiş işte bunu. Ümit et yani, derdin ne? Zorun ne yani, anladın mı? Bir zoru var adamın ahlaki olanla. Adamın ümit etmesini istemiyor. Korkmasını istemiyor mesela. Ama bu ahlakı şey yapıyorsun, hukuklaştırıyorsun. Bu da genel bir gerilim yapıyor. Ehl-i sünnet aslında çok toleranslı bir yapısının oluşması buradan kaynaklanıyor. Yani biz aslında şu hadislere tam itimat eden şeyiz. İşte kim kelime-i şehadet getirirse cennete girer. Kim işte kelime-i şehadet getirirse benim kardeşimdir. Benden canını malını korumuş olur. Ben onu tekfir etmem. Ona gavur muamelesi yapmam. Mesela tekfirci ayeti okuduğunda hocam kafirden bahsederken beni hayal ediyor. Tam bana tağut diyor, bilmem ne diyor. Beni hayal ediyor. Hadis inkarcısı ayeti okurken beni hayal ediyor. Ayet bana dis atıyor hocam. Adam hevasına Kur'an konuşturuyor yani. Ayet bana dis atmak içinmiş. Şii okuduğunda Sünni'yi hayal ediyor. Ben mesela bundan nefret ederim hocam gerçekten. Kur'an dediğin kendine okunur. Yani nefsini okuyacaksın abi sen yani. Allah senin namına dis atıyor birilerine yani. Gerçekten böyle bir Kur'an okuma yapıyorsan diyor ki Allah böyle diyor. Yok abi, nefsin konuşuyor şu an. Senin nefsin böyle diyor. Dolayısıyla buradaki tolerans ve ana akım olma hissi de biraz Ehl-i Sünnet'in ayırıcı tanılarından birisi benim kanaatim. Bundan sonra aslında bu fırkalarla ilgili ufak tefek hem itirazlara hem açıklamalara da gireceğiz ki bunlar birbiriyle de çoğunlukla ilintili. Bu ilintiyi kurmak önemliydi çünkü. Bunların çeşitli veçelerde yeni ateistler tarafından kullanıldığını, hadis inkarcıları tarafından kullanılabildiğini, bazen tekfirde kullanılabildiğini aynı usulün işaret etmek bence genel bir akaid anlatısı açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm.
YCD'nin katkılarıyla hazırlanan Bildiğin Gibi Değil sona erdi.